Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey oldu. Üçüncü Robux'umu aldım. 401 Robux'umu aldı. Bugün ne dedim biliyor musunuz? Sizlerle beraber harcayalım. Harcayalım dedim, evet. Cümle kurmak. No, I don't. <laughs> Kuramıyorum. Evet arkadaşlar, ben Brookhaven'dan alacağım. Çoğunlukla çünkü Brookhaven oynadığım için hemen sunuculardan alacağım çünkü arkadaşlar fiyat 100 Robux. Maalesef ben buna 100 Robux vereceğim ama daha kullanılmasını falan da bilmiyorum ama iyi olacağını düşünüyoruz. Veriyoruz, hadi bakalım. 102.900. Sunucu adı Buğlemm Dikmenn YT. Öyle bir şey yazdım işte. Şimdi satın alsam 301 abonelik. Arkadaşlar almasam mı ki şimdi boşu boşuna ya. En son bir şeyim olmazsa bunu alacağım, evet. Mağazaya girelim arkadaşlar. Ben dedim ki net ben bu yüzü alacağım. Acayip güzel yüzler var. Ama kıyamıyorum ya. Vallahi kıyamıyorum. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Arkadaşlar alıyorum. Gidiyor. Hayır. Vermek istemiyorum. Almayacağım. Arkadaşlar vermek istemiyorum ya. Kıyamam ki ben. Of. Onun önce bir 80 Robux'luk şeyimi alalım bence ben. Az Robux'luk alabileceğim yoksa ben gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Çok kötü oluyorum. Robux'um bitecek. Ama ben onu bitirmeyeceğim. İlla ki orada bir Robux kalacak arkadaşlar. Zorunlu. Hemen karakterler, aksesuarlar, gövde, animasyonlar, ifadeler. Animasyonlar, yürümek işte. Buraya gidelim. Alamıyor muyuz ya biz bunu? Daha fazla. Daha fazla. Hepsine bastım gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde. Duruş istiyorum ben, bir duruş. 100 de alacağım bu arada, 45 Robux'luk duruş. Nasıl yazılıyor ki onun İngilizcesi? Tamam bakalım. Çık buradan. Çık çık çık. Biraz fazla gittim. Öne gel. Öne gel. Hem. Animasyonda walk run. Run yazacağım. Run yazalım, evet. Run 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 run. Şuraya run yazalım hemen.
Biraz küçük mü yazsak ki Buğlemm? Buğlemm biraz küçük mü yazsan keşke? Yok, benim istediğim yürüyüş değil ya. Bir tane yürüyüş vardı. Çok güzel, ben ona bayılmıştım, onu alacağım. Bu. Çok güzel arkadaşlar. Şuna ya gerçekten ben bu yürüyüş için aldım diyebilirim ben bu Robux'u. Gerçekten ben bu Robux'u bu yüzden aldım gerçekten ya. Bu için insan bunu alabilir. 400 Robux'u bunun için alabilir mi? 80 Robux'luk şey bulamadım. 80 Robux'luk da varmış arkadaşım dedi. Bulamadım, ben de gittim 400 Robux aldım. Şuna bakın, 100. Çok güzel ama ya. Gerçekten satın alacağım. Satın al. Şimdi satın al. Aha aldım. Aha aldım. Ay aldım. Cidden aldım. Eve gidelim. Aldım şu an, o benim duruşumda değil mi? En son bakacağım. Hepsine bakacağım. 400'ü vardı. İşte arkadaşlar nasıl çabuk 321 kaldı. 120 alırsam kaç Robux'um kalıyor benim? Ona göre alacağım. Bitmesini istemiyorum, böyle boş şeylere harcamış gibi hissediyorum kendimi. Ne yalan söyleyeyim, cidden öyle. Aa 201 iyi, şimdi satın al. Aldım. Crimson. Ne oldu? Gitti Robux'larım gitti. Vay yazık yazık yavruma yazık yazık yazdık. Neyse bence Brookhaven'dan yani bunları aldım. Bunu da mı alsam? Buna çok az geliyor. Onu sevmiyorum ya. Çok az geliyor ona. 175 bunu alırsam 26 Robux'um kalıyor. Git işine git kardeşim. İşine git, işine git. Sunuculara girelim, ben alırım. Sunuculardan alacağım. 100 Robux'um gidecek, 101 Robux'um kalacak. <laughs> Hadi bakalım, neyse. Oluşturacağım. Evet. Dur. Lem. Dikmen 7. Bunu gitti. Dragons. Kaldı. Şu an kimse katılamıyor. VIP server'ıma arkadaşlar aldım. VIP server'ıma girmek istiyorum. VIP. VIP server'ıma ben nasıl girebiliyorum acaba? VIP server'ıma girmek istiyorum. Aldığım şeylere bakacağım. VIP server'ıma girip durun arkadaşlar, yüzümü alayım. Avatarımıza girelim. Zaten ben onu bilmesem de ben her yerden bulurum arkadaşlar. Ben her yerde. Ay arkadaşlar şuna bakın. Bırakalım hemen şu yürüyüşümüzü. Çok havalı. Robot gibi yürümesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu. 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 Çok iyi değil mi ya? İnsan bunu koyarken mutlu oluyor, yemin ediyorum ya.
Başarılı bir şekilde kostüm giyildi. Tamam. Giyinmiş kostümümüz. Evimize gidelim. Arkadaşlar şu an ben hala inanamıyorum. VIP server aldığıma inanamıyorum ben. Şu an hepsine inanıyorum ama VIP server'a hayır. Ben VIP'ye girmek istiyorum. VIP'ye mi gireceğim şimdi? Ben bunu bilmesem de yaparım. Buğlem, onu ben bir düzeltiriz, bir şey olmaz şu an. Dikmen çıkmıyorum. Buğlemm YT yazar. Hadi. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim ve videomuz bu kadar olacak. Ay, ben neden VIP server'ıma giremedim? Live Roblox. Ben VIP server'ıma özel sunucu oluştur. Bir kere verdim kardeşim. Ben kendi server'ıma girmek istiyorsam, nasıl gireceğim? Bununla alakalı video izleyip geliyorum. Arkadaşlar özel server'ı beceremedim. O yüzden şimdi aldığımız yüzlere bakacağız arkadaşlar. Hemen gidelim yüzlerimize bakalım arkadaşlar. Hemen gidelim şu şekilde. En sevdiğim yüzü size göstermek istiyorum. Gerçekten bayıldığım bir yüz benim. Şu an ışık çok güzel. Aldım. Şuna bakın, şu tipe bak. Çok iyi. Böyle RP var ya valla çok iyi. Ay şuna bak, çok güzel. Kızıyor musun? Sen kime kızıyorsun? Bir tane daha var benim böyle beğendiğim. Aha bu çok güzel değil mi? Ben çoğunlukla bu yüzü kullanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Yürüyüşüm de mükemmel. Böyle bunlara şey çok yakışır. Böyle şirin beyaz bir şeyler giyinmek falan. Yürüyüşüm de efso yalnız. Çok sevdim. Şu VIP server bir çözebilsem vallahi çözemedim ya nasıl açıldığını. YouTube'a da girdim. YouTube'da da çok yazmıyor öyle şeyler. Eğer biliyorsanız yoruma yazın da ben de böyle bir VIP server açıp orada kendi kendime oyunları oynayıp size RP yaparım arkadaşlarımla ama bilmiyorum işte, o var maalesef. Neyse arkadaşlar ben ya videoyu kapatabilirim. O yüzden yani kapatabilirim. Ben şimdi gene girip biraz bakacağım. Çünkü ben bu VIP server'ı açacağım arkadaşlar. Bu burada biter. Bir de arkadaşlar açamıyormuşum. 100 Robux'umu boşuna vermişim. Çok üzüldüm gerçekten. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Burada bir şeyler oluyor. Ben zaten eğer kendi server'ımı açabilseydim bunlar olmayacak. Neyse ben kendi server'ımı açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım. O yüzden size elveda diyeceğim. Şurada gidelim diyeceğim ama.
Bari özel serverıma, VIP serverıma giremedim. Ben size burada baybay derim ıslanı ıslanı şu şekilde tam burada. Burada biraz saçma olmuş çünkü buraya basıyorsunuz niye çıkıyorsun ki, değil mi? Neyse arkadaşlar, görüşürüz, baybay. VIP serverımı açamadım ama eğer açtığımda video kesinlikle gelecek. Belki gene kapatmam, eğer açabilirsem şey yaparım ama şimdi elveda diyorum, baybay. Arkadaşlar sonunda VIP serverımı açtım. Sonunda kendim girebileceğim. Kendim oyun oynayabileceğim ama kötü bir yanı var, gidiyormuş herhalde. Öyle anladım ben çünkü 17 Şubat 2022 saat bir şey bir şey işte. Şu an biraz boşu boşuna 100 Robux verdiğimi düşünüyorum. Ama eğer öyle bir şey değilse gayet çok güzel bir şey bence. <laughs> Ama öyleyse kötü. Çok kötü. Dünyanın en kötüsü. Ama şu anlık bile bu serverda tek olmak ne siz biliyor musunuz? Anca ben saat gece 2'de 1'de oynadığınızda tek olabiliyorum. O da illaki kişi oluyoruz yani. Tek olamıyorum.